Enji Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma yine hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar başlıkta gördüğünüz üzere Pulsar'la şu anda 5180 kilometre oldu kullanıyorum. Size 5181 oldu hatta şu an. <laughs> 5181 kilometrede neler yaşadım, başıma neler geldi, nelerinden memnun değilim. Size bunlardan bahsedeceğim. Yaşadığım şeyleri anlatacağım. Çünkü arkadaşlar memnun kalmadığım birçok şey oldu. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Şimdi bir sürü inceleme videosu çektik. Kendi motorumuza da çektik tabii ki. Ama şimdi beğenmediğimiz özellikler olabiliyor tabii ki. Fakat videomuza başlamadan önce bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız hepiniz. O zaman yavaştan anlatmaya başlayalım. Ama önce şu önümdeki konvoydan kurtulmam lazım. Birazcık action, gerek function. Şu tek şerit yollardan yemin ederim nefret ediyorum ya. Var mı karşıdan gelen? Yok galiba. Çık. Uzun zamandır Pınarhisar'a giderken vlog çekmiyordum. Bugün bir işim çıktı yine. Pınarhisar'a gitmem gerekiyor. Dedim en azından güzel bir video çekelim. Bununla alakalı hiç videomuz yoktu. Artık kendi motoruma da geçeyim. Bıktım artık inceleme inceleme inceleme. Hep korkuyorum zaten. Bir şey olacak ya bozulursa ya da ne bileyim düşerim müşerim diye. Başkasının motoru, kendi motorumuzu da çekelim biraz da. <laughs> Nelerden başlayalım? İlk baş arkadaşlar kullanımdan başlayalım. Ondan sonra da başıma gelenleri anlatayım sizlere. Bu motorla uzun yol yapılır mı? Evet yapılır. Ben bu motosikleti 5200 diyelim, hadi düzleyelim onu. 5200 kilometre boyunca maksimum böyle 70-80 kilometrelik yollara git gel yaparak, yani toplamda bir gün içerisinde mesela 140 kilometre en fazla üstünde durdum. Daha fazla durmadım. Şimdi 150 kilometre bunun üzerinde durduğum zaman ben gerçekten çok yoruldum arkadaşlar. Diyelim ki Lüleburgaz'la Tekirdağ arası bir saat. İşte Uçmakdere virajları, İnada virajları, oralara böyle 1-1,5-2 saat oluyor. O tarz yollara gidip geldikten sonra beni yordu. Şöyle yordu. Mesela gidiyorum, selesi çok konforlu değil. Gidiyorum mesela, gidene kadar bir şey yok ama dönüşte mesela artık gerçekten popom ağrımaya başlıyor. Ne yalan söyleyeyim. Biraz mesela titreşimi motorda çok fazla yok ama gel gelelim ellerimde az bir şey böyle karıncalaşma oluyor. Yani uzun yol yapacağınız zaman bu motosiklet arkadaşlar bir gün içerisinde 150-200 kilometre yollara gideceğim derseniz gerçekten tam yeterli tadıdır yani. Ha ama derseniz ki ben bununla bayağı uzak yerlere gideceğim, işte tek terekte 200 kilometre gideceğim, 200 kilometre geri geleceğim. Arkadaşlar o iş biraz zor. Yani ben yoruldum. Siz belki yorulmazsınız. Bir şey diyemem. <laughs> Lafım yok. Ama ben yoruluyorum yani, ne yalan söyleyeyim. Daha sonra arkadaşlar başka Neyinden bahsedebiliriz? Selesinden bahsettik. Uzun yol performansından bahsettik. Kronik problemlerine gelelim. Kronik problem olarak arkadaşlar ben yaşamadım şu ana kadar herhangi bir şey. Ha yaşadım. Yaşamadım değil ama ufak tefek şeyler. Şöyle motoru aldım. Yaklaşık 2 ay sonra falan 2000 kilometre civarındaydı. Onunla alakalı da kronik sorunlarımla alakalı da video çekmiştim zaten. Arkadaşlar akünün başları oksit yapmış. Muhtemelen kalitesiz dandik malzeme kullandıkları için böyle bir şey oldu. Bir dakika şunu bir sollayalım hemen de. Muhtemelen kalitesiz malzeme kullandıkları için böyle bir şey oldu. Oksidi temizledikten sonra motorumuzun aküsü çalışmaya başladı. Normale döndü. Eyvah, bir motorcu grubu balıktan geliyor ortalar sırtında. <laughs> Neyse. Daha sonra arkadaşlar başka kronik problem olarak bu motoru yıkamayın. Vallahi bak ben mesela aydan aya yıkıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Herkes diyor mesela işte öyle şey olur mu falan ama yok abi. Motor yıkamak çok sıkıntı bir olay. En ufak bir su kaçırdığınızda bir şey olduğunda harbiden kötü oluyor. Arka camda jelatin mi var? Aa, arka camı kırılmış. Delinmiş. Streçle sarmış abimiz. Bu motoru yıkadığınızda illaki bir yeri bozuluyor. Çünkü neden derseniz arkadaşlar bu motosikletler yani günümüzde evet pahalı, yalan yok. Ama gel gelelim yani bizim ülkemizde pahalı, öyle diyeyim size. Normal ya mesela yurt dışında herhangi bir yerde bu motorlar arkadaşlar çok pahalı bir motosiklet değil. O yüzden de çok fazla kaliteli malzeme kullanmıyorlar. Hani erişebilmesi kolay bir motor. O da ne kadar para o kadar köfte. Bu yüzden de çok fazla kaliteli malzeme kullanmadıkları için yani bize evet mesela parası fazla geliyor. Diyorsunuz ki işte ben buna bu kadar para verdim. Yani neden böyle oldu? İşte bozulmasın, orası olmasın, şurası bozulmasın, başıma bu gelmesin diyorsunuz ama bu gerçekten öyle olmuyor. Ya bu motorlar arkadaşlar yurt dışında ucuz. Adamlar buna bir maaşınla erişebiliyor. O yüzden de yani çok kaliteli bir şey beklemeyin bu motorları alırken. Gidip de bir Japon kalitesi aramayın yani böyle motorlarda. Yıkamayın demememin lan konuşamadım. Yıkamayın dememin sebebi <laughs> her şeyi söyledim. Sebebi de şu, yani kaliteli malzeme kullanmıyorlar. Bu yüzden de çok kolay bozulabiliyor. En basiti bir elektronik aksamı, işte göstergesidir, far kesmesidir. Benim mesela şunlar geldi. Bir gün bir yıkadım, arka fren lambam yanmıyordu. Sonra kuruduktan sonra kendi kendine düzeldi. Bir gün kornam çalışmıyordu yıkadıktan sonra. Aydan aya uzaktan tazyik vurarak o şekilde yıkıyorum. Yani siz de buna özen gösterin, dikkat edin. Herkes farklı şeyler yaşayabilir. Birincisi aynaları arkadaşlar çok dandik. Aynalarını gerçekten hiç sevmedim. Ne yalan söyleyeyim. Böyle yarım yamalak gösteriyor. Daha sonra şu motorlarda en çok sorulan soru mesela. Yorumlarda da geliyor. DM olarak da atıyorsunuz. Artık açıklamaya <laughs> vallahi bıktım. Herkes diyor ki motoru yeni aldım. Işıkta kaldırırken motor istop ediyor. Arkadaşlar bu motosikletlerde şu var. Biraz rolantesi düştüğü zaman debriyajı saldığınızda hemen istop ediyor. Bunun neyden kaynaklı olduğunu inanın bilmiyorum ama bu kronik bir problem muhtemelen. Ya ben de çok defa istop ettirdim motoru. Ya biraz fazla gaz vererek, deviri yükselterek kalkarsanız sizin için daha iyi olur, istop etmez. Ya bu sorun bende de var. Kalkarken debriyajı salıyorum, biraz gaz vermeyeyim hemen tık istop ediyor. Ya bu bende de oluyor. Yani bu ileride bir sorun yaratır mı zannetmiyorum yaratacağını. Çok da önemli olduğunu da düşünmüyorum. Ha çok sinir bozucu, yalan yok, o konuda ne deseniz haklısınız. Yani ben bu tarafını sevmedim. Daha sonra saati çalışmıyor. İstediğim kadar ayarlayayım, istediğimi yapayım.
Olmuyor. Daha da başka ekstra bir problem yaşamadım arkadaşlar. Orijinal lastiklerinden, şunlar da var tabi. Orijinal lastiklerinden hiç memnun değilim. Bu motosikleti aldığınız zaman lastiklerine güzel kaliteli bir şey mutlaka takın. Beğendiğim kısmı yakıt. İnanılmaz az yakıyor. Bu konuda çok memnunum ben bu motordan. Ortalama yani çok böyle ölçmedim. Ne yalan söyleyeyim. Ama şunu deneyeceğim. 1 litre benzinde kaç kilometre gitti videosu da atacağım arkadaşlar. Biraz sabredin sadece. Zaman bulamıyorum. Yani kusuruma bakmayın bu yüzden de. Haftada bir ya da işte haftada iki video çıkarmaya çalışıyorum. Vardiyalı çalışınca da tabii bazen yetişmediği oluyor. Ama ortalama arkadaşlar size şöyle diyeyim. 3 litre civarında yakıyor. Bastığınız zaman 4 litrelere kadar çıkabiliyor. İvmelenme konusunda da memnunum. Rodajını düzgün yaptım arkadaşlar. Ve çekiş performansı olarak gerçekten ben çok memnunum şu anda. Çok güzel çekiyor. Çok ciğerli motorum var. Emsallerine göre mesela birkaç tanesine denedim. Dominar'la mesela kapışmıştık. Gerçekten rodaj işe yaradığını bir kez daha gördüm. Daha böyle bir atikleştiriyor motoru. Daha rahat çalışmasını sağlıyor. Daha sonra arkadaşlar 5000 kilometre boyunca başıma bunlar geldi. Daha da fazla ekstra bir şey gelmedi. Size memnun olup olmadığım şeylerin hepsini anlattım. Zaten yakın zamanda da arkadaşlar motorumuz artık gidecek. Çünkü <laughs> yakın bir zamanda askere gideceğim ve motorumu satacağım. Ama motorumu satacağım, bir 6 ay kadar bir mola vereceğiz. Ama tabii şimdi değil, daha vakti var. Askere gidene kadar da kaç tane video çıkartırız. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Ama askerden döndüğümde arkadaşlar gerçekten sizi çok şaşırtacağım. Bomba gibi bir dönüş bekliyor beni. Ya gerçekten karşınıza çok farklı bir şekilde çıkacağım. Bunu söyleyeyim. Artık biraz seviye atlamamız lazım. Yani 200 cc, 400 cc, 150 cc belasından artık kurtulmam gerekiyor. Gerçekten artık doydum. Ne yalan söyleyeyim. Artık bu motorlara falan binerken gerçekten zevk almıyorum. Artık yüksek cc motora binmemiz şart. Bakalım geldiğimizde size sürprizimi yapacağım. Bunu da şimdiden belirteyim. İyi bari ya, muhabbete de geldik. Yaklaştık, anlamadım vallahi nasıl yolun bittiğini ha. O kadar başka. Aa, mes. Bak işte köylerde hala yaşıyor. Oğlum ölümsüz motor yapmışlar adamlar ya. Ki bir de bu mesela benim ikinci pulsarım. Diğerinde mesela başka kronik problemler vardı. Buna bindim, başka kronik problemler var. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu motosikletler aslında ucuz fakat size pahalı. Yani böyle bir herhangi bir problem yaşadığınız zaman ben buna bu kadar para verdim işte hiçbir şey olmaması lazım gibi düşünmeyin. Emin olun hepsinde yaşayacaksınız. Yani yeri geliyor mesela Yamaha'da bile Honda'da bile çok fazla problem yaşayan insanlar olabiliyor. İşte adam mesela motoru alıyor. Motoru aldığı gibi sıfır motor kilitliyor. Mesela bu kilitlemiyor. Şimdi bu ondan sağlam diye bir şey yok yani, anladın mı? Ha ama şehir içi için gerçekten mükemmel. Bu motoru alan arkadaşlar gerçekten şehir içinde çok rahat edecektir. Ondan hiç şüphem yok. Zaten piyasada bir sürü var yani. Önüne geçen de Pulsar <laughs> var şu an. Ha bak mesela arka selesinden bahsetmedim. Arka selesi arkadaşlar gerçekten çok konforsuz. Kendi motorumun da arka selesine bindim.
Yani cidden çok kötü. Arkanızdaki birine arkaya artık yastık mı bağlarsınız, kılıf mı alırsınız, bir şey mi yaparsınız orasını bilemem. Ama beğendiğim de tabii yani genel olarak motorumu beğeniyorum. Seviyorum da. Kullanıyoruz yani. Beni mesela bak Pınarhisar'a götürüyor. Daha önce İnada'ya vesaire falan gitmiştik. Daha da gideceğiz tabii. Memnun musunuz derseniz evet ben memnunum arkadaşlar. Yani gidip almak isteyen olursa bu dediklerimi yaşayabilirler. Ben bunları yaşadım. Kesinlikle bunu illa gidin alın demiyorum. Ben memnunum. Kendi fikirlerimi belirtiyorum sadece. Alıp alması size kalmış. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım size güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız Pınarhisar'a da geldik. Muhabbete de geze geze gelmiş olduk hem. Hepiniz sağlıcakla kalın. Tekeriniz düz bassın. Hepinize görüşürüz.